Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bir arkadaşımızın istediği yorumu yapacağım. Yani abonemin. O da ev yapma videosu. Hemen e, odunları koyarak başlayalım. üç blok yüksekliğe koyuyoruz. Sonra beş blok aralığa koyuyoruz. Ay üç. Yok, yanlış yere koyduk. dört blok. Sonra buradan da bir kaç blok olacağını sayalım. bir, iki, üç, dört. Sonra beşinci bloğa da koyuyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Burada da aynı. Ortada yani beşe beş bir blok, yani yediye yedi oldu. Kenarlardan. Hemen şunları kıralım. Şimdi evimizin duvarlarını yapacağız. Duvarları koyalım. Ee, buraya kıralım çünkü buraya kapıyı yapacağız. Hemen e, o araya kapıyı yapacağız. Şu aralara da yanlış koydum. Yine yanlış koydum. Bu aralara da cam koyacağız. Oraları önceden boş bırakıyorum. Ee, kıralım bunları. Hemen koyalım bloklarımızı. Cam alalım. Ee, şimdi camla da o araları dolduralım. Cam koyacağız demiştik çünkü. Hemen koyalım camları da. Bu tarafı da yapalım. Bu tarafın duvarını. Duvarını yapalım. Hemen yaptık bu, bu tarafın duvarını da. Camları da koyduk. Şimdi kapıyı koyalım. Ay, ya da şimdi yeri tamam, yeri yapalım, zeminini. Yanlışlıkla duvara kırdım. Hemen zemini tamamladık. Şimdi duvarı koydum. Şimdi zemini yapacağız. Tahtalarla dolduralım zemini. Tamam, yeri de yaptık zemini. Şurayı kıralım. Oraya da tahta koyalım. Buraya basınç plakaları. Bunlar kapının açılıp kapanmasını sağlayacak. Ben dokunmadan. Şimdi e, buraya yatak koyalım. Aa, evin çatısını yapmayı unutmuşuz. Hemen yukarıya doğru şey yapalım. Burası doğru yapmıştım, doğru. Hemen geri koyayım. Üst tarafa bir tane daha tahta tahtayla çıkacağız. Hemen çıkalım. Böyle etraflarına tahta blokları koyalım. Tahtaları. Tamam, koyduk. Şimdi bu araları arayı dolduracağız. Yine yanlış koydum. Bu arayı dolduralım hemen. Doldurduk. Şimdi buradan bir e, merdiven merdivenle geçeceğiz. Meşe merdivenle. Hemen yapalım. Bu en kenardan yapıyorum. Çünkü daha güzel gözüküyor diye. Yani daha, daha güzel gözükmüyor ama daha iyi duruyor. Hemen koyalım merdivenlerimizi, meşe merdivenlerimizi. Tamam, koyduk. Kıralım şunu. Hemen ortaya da blokları koyalım. Sonra buraya da meşe merdivenleri koyacağız.
Hemen yine koyalım ortalara da. Şuraya da dolduralım. Yine bu içine, içine yine tahta bloğu koyacağız. Meşe tahtası. Bu araya da yine şey koyacağız. Yani bu araya değil de en üstte meşe merdiven koyacağız. Yanlış koydum. Ee, koyduk. Son olarak şu kenarlara, yani son olarak değil ama şu kenarlara meşaleler koyalım. Eve girelim yeniden. Evde bir ışıklandıralım. Ev çok karanlık oldu. Hemen şu köşeye yatağımızı koyalım. Ya da bir tane yatak koyalım. Kırayım bunu. Hemen yanına fırın. Fırın koyalım. Sonra çalışma masası koyalım. Sonra sandığı nereye koyabiliriz? Sandığı da buraya koyalım. Evet arkadaşlar, evimiz tamamlanmıştır. Ee, şimdi evimizi göstereceğim. İlk önce bir dışarı çıkalım. Şimdi burada evimizin dıştan görünüşü. Meşaleler falan var. Şimdi e, evimiz bu kadardı. Şimdi gezi, gezelim evimizi. İçerisi böyle sandığı var, fırını var, çalışma masası var, yatağı var, meşalesi var, her şeyi var. Şimdi diğer taraftan yani etrafına bakalım böyle. Etrafından bence güzel gözüküyor. Son olarak yani videomuz buraya kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Abone olup like, like atmayı unutmayın.